Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Tekirdağ Çorlu'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Özlem Zorlu Eğitim Kurumlarına konuk olduk ve yanımızda kurucumuz Özlem Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Özlem Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Teşekkürler, sağ olun. Bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Çok sağ olun efendim. Ben röportajıma öncelikle Özlem Hanım'ı tanımakla başlamak isteyeceğim. Özlem Hanım kimdir? Sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu efendim? Buyurun.
seksen bir doğumluyum. Muratlı'da doğdum. Ama e, Çorlu'da büyüdüm. E, ticaret meslek lisesi çıkışlıyım.
Evet.
Sonrasında işletme okudum. E, sonrasında İngiltere'de gittim. Eğitim aldım ve iki bin beş yılında döndüğümden bu yana da bu sektördeyim.
Evet, aslında sektördeki bir açıklığı da gidermişsiniz abi. Buranın da buna ihtiyacı vardı aslında. Ve alışılagelmişin dışında bir konsept oluşturmuşsunuz.
Evet, özellikle İngilizce anlamında, yabancı dil anlamında evet, olandan farklı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet, o zaman tanıyalım biraz burayı. Neler yapıyoruz efendim burada?
Burası kişisel gelişim kursu olarak geçiyor fakat alt maddelerimizde ağırlıklı olarak İngilizce eğitiminin yanı sıra hızlı okuma, diksiyon, satranç dersleri de mevcut. İlkokul ve ortaokul öğrenciler için.
Evet, tamamıyla kişiye özel.
Tabii ki kişilere özel, öğrencilere özel diyelim.
Evet, ama tabii burada aslında ailelerin de üstüne düşen birçok görev var. Yönlendirme konusunda özellikle, değil mi?
Evet.
Bu konuda aileler neler yapmalı sizce?
Ee, anne babaların ne yazık ki yabancı dil anlamında çok fazla altyapıları olmadığı için e, ama çocuklarının buna çok daha fazla ihtiyacı olacak. Teknoloji çağındayız. Dolayısıyla kendi yapamadıklarını e, bu tarz özel kurumlara göndererek çocuklarını yetiştirme onların yapabileceği en şey.
Evet ve İngilizce bizim ülkemizdeki en büyük sorun. Yani e, röportajdan önce de kısa bir söyleşimiz oldu sizinle. Biz on yıl İngilizce eğitimi alan ama bilmeyen bir toplumuz.
Evet.
Ha, bu konudaki görüşleriniz neler? Neler yapmalıyız aslında sizce özellikle?
E, buradaki aynen aynen buradaki en büyük eksik aslında eğitim sistemimizle alakalı ya da yabancı dile verilmeyen bir önemle alakalı.
Çünkü bu işin çekirdeğinden yetişmiş bir isimsiniz.
Ee, çok kalabalık derslerimiz var ama yabancı dil en arka plana atılıyor ne yazık ki, halbuki en önde olması gerekirken.
Bunu sonra anlıyoruz ama.
Evet, iş bittikten sonra, üniversite bitip iş başvuruları başladığı anda aa İngilizcemiz yok deyip insanlar koşa koşa bize geliyorlar.
Hani bir dil bir iştir bir lafı vardır klasik. Aynı o, o misal aslında ama hizmet sektörü zordur.
Çok.
İnsanlarla uğraşmak, ailelerle uğraşmak çok zordur.
Evet.
Yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir. Sizin kriterleriniz neler hizmet verirken? Yani olmazsa olmazlarınız mutlaka vardır Özlem Hanım.
E, işin açıkçası dediğim gibi biz e, ilkokul ve ortaokul öğrencilerine yönelik hizmet veriyoruz.
Evet.
E, İngilizce öğretmek için çalışıyoruz ama aynı zamanda çocukların e, okuldaki başarılarını da arttırmak hedefimiz. Dolayısıyla e, onları motive etme anlamında İngilizcenin yanı sıra hani e, rehberlik anlamında da elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Hani sadece ders odaklı, İngilizce odaklı, onu eğlenceli hale getiriyorsunuz aslında.
Aynen aynen, yani önemini e, anlatabilmek ve sevdirebilmek en önemli olan şey. Birinci hedefimiz o zaten. Bilgi sonrasında otomatikman geliyor çünkü.
Evet, yani onların mutluluğu sizi mutlu ediyordur. Yani özellikle ailelerden duyduğunuz güzel cümleler. Ya bunlar parayla pulla ölçülebilecek olan değerler değildir.
Hayır, kesinlikle değil. Evet, yani ben buradan hiçbir öğrencimin e, keşke gelmeseydim ya da ben öğrenemedimle dönmesine müsaade etmem hiçbir şekilde.
Ya empati kuruyorsunuz değil mi? Siz ne isterdiniz?
Aynen, aynen.
Ya farkınız da aslında burada ortaya çıkıyor ki e, bence sizin başarınızın sırlarından bir tanesi siz de işinizi çok severek yapıyorsunuz. Yaşıyorsunuz burayı.
Aynen, iki farklı mesleğim var benim. İşletme mezunuyum. Sayılarla aram çok iyi. Muhasebe çıkışlıyım. İşletmeciliği çok seviyorum. İngilizce öğrenmeye üniversite sonrasında başlamama rağmen ayrı bir ilgim doğdu. Ve aynı şekilde öğretmeyi de müthiş zevk alarak yapıyorum.
Bu çok farklı bir haz değil mi öğretmek?
Evet, çift kollu. Yani e, iki meslekli birisi olarak her iki mesleği de sevebilmek büyük bir meziyet bence. Hani bunu başardığım için de şanslı hissediyorum kendimi.
Kesinlikle küçük kalplere büyük dokunuşlar yapıyorsunuz.
Evet, çünkü ağaç yaşken eğilir.
Kesinlikle. Peki yaş grubunuz? Gelen yaş grubu?
İlkokul birinci sınıftan itibaren ortaokul sekizinci sınıfa kadar öğrenci potansiyelimiz var.
Hani liseye, üniversiteye de aslında bir hazırlık yapılmış oluyor.
Yetişkinlere de var aslında. Yani üstte sınır yok. Ee, şimdi İngilizce öğrenenler aslında ilkokul ikinci sınıftan itibaren bizim için çok önemli. Çünkü okuma yazma bilmeyen çocuğa İngilizce öğretme taraftarı değilim. Ee, ortaokuldan sonra da lise ve üniversite döneminde öğrenilmesi gereken bir şey. Ama dediğim gibi hani üniversiteyi bitirip iş hayatına atılan insanlarda da yani altmış yaşında da bir öğrencim olabiliyor.
Yani yediden yetmişe aslında.
Aynen.
Evet, sizin metodunuz da belki, çünkü İngilizce hep böyle başka başka yollarla öğretilir.
Hı hı.
Sizin buradaki uygulamış olduğunuz sistem
Bizim okullarımızdaki en büyük eksik zaten sadece kitap üzeri konulardan gidilmesi.
pratik yok değil mi?
Yani pratik yok. Bunu görsel ve sessel desteklerle yapılması gerekiyor. Dolayısıyla biz de mümkün olduğu kadar hem görsel hem ses videolarıyla olsun o şekilde öğrettiğimiz için biraz daha fazla verim alıyoruz.
Evet, peki hedeflere ulaşabildik mi? Dönersek bir geçmişe, belki sizin okul çağınıza. Buraları hayal ediyor muydunuz? Hedeflerinize ulaşabildiniz mi? Bundan sonraki hedef ve projelerinizde neler olacak?
Hı hı. Ee, üniversite sınavına girdiğim zamanki hedefim öğretmenlik iken e, ailemin hayır demesiyle işletme okudum ama sonrasında bana açılan bir kapıyla tekrardan hem İngilizce hem öğretmenliğe döndüm. Dolayısıyla evet, çocukluk hayallerimi fazlasıyla başardım. Ama tabii ki hedefler bitmiyor. İleriye dönük hani daha büyük projelere imza atacağız. Kolej açacağız inşallah.
Kolej, bilgi vermek isterseniz dinleyebiliriz aslında.
Evet. üç dört ay sonrasında bir başlayacak kolej inşaatımız var. İlkokul, ortaokul, ana sınıfı şeklinde. Ee, bir sene kadar inşaat sürecek. Yani iki bin on dokuz iki bin yirmi öğretim yılına yetiştirme hedefimiz.
Evet, aslında eğitimde hiç hedef bitmez.
Aynen, aynen. Her zaman daha ileriz.
İnsan hayatında olduğu gibi biz bu hedefleriniz yolunda sizlere başarılar dileyelim o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Belki diğer şehirlerde de görebiliriz. Neden olmasın? Ama hep zamanla.
Ben evrensel düşünüyorum. Yani globallik benim vizyonum.
Evet.
Dolayısıyla sadece burayla sınırlı kalmayacağı kesin.
Kesinlikle. Bu da işte yurt dışında almış olduğunuz eğitimin farklılığı diyebiliriz aslında.
Aynen.
Biz buraya herkesi davet edelim ama buradan son olarak buraya gelen öğrencilerinize, ailelere, aslında tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz? Son sözlerinizi alalım. Buyurun.
Ee, elimizden geldiği kadar maksimum kalitede e, para veya kar amacını ikinci planda atarak maksimum verimi sağlamak amacıyla e, işimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. E, dolayısıyla bizimle birlikte bu yola devam eden öğrencilerimize teşekkür ediyoruz ve e, onlara katılmak isteyenleri de hani sevgiyle kucaklayacak şekilde bekliyoruz.
Biz o zaman herkesi buraya davet edelim. Bu aile yerine buradan davet etmiş olalım efendim.
Evet.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum efendim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Saygılar. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Tekirdağ Çorlu'dan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Özlem Zorlu Eğitim Kurumlarına konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.